Xeta mirovekê ev milete hemû dibînîtin. Ev heq.
Çi xeta ew?
Kêyê kêşaya gumrikçiya serawa ev milete hemû suçlî dibîtin. İnsanê keyfî muamele dikin. Bila ew jî yê xetayê
Yê ve keyfi muamele ki kiye?
Müdüre.
Müdüre, memura kiye?
Müdüre.
Müdüre kiye yê Gümrük muhafazana.
Müdüre kiye?
Bila ew vê tiştê neken, vê neheqiyê gel millet neken. Ev sê roja pênc hürmet pîrekê erebê da û yek jî Kanser hastası ye, yek jî kalp hastası ye.
Konî nav pîrek?
Ev pîreke ne? Ev pîreke hemû yê nexweşin. Devlet serê way mayna vê awadiye. Berê xwe de Rıza Araba.
Beke Rıza Araba. Me nobet eve sê rojan bî av bî tuvalet em ol var. Roja em ol vêde ne tuvalet ne av ne hediye ne xwarine ne loquntek ne tiştek em ol vêde em hec gur rehin girtin yani em sebe eke sebe müdüre kaş kiyat ke vêde vê zulmel met ke ev işe me em di roja carge bê biçin nefere xwe bibî yolcuya xwe bibî bînin em sê roja mînî vêde hêdî tikez gel mecnayê kulî çênabe veş bere çarege bibînin me divê çarege peyda.
Şimdi buradaki olan bütün insanlar hepsi de ne olup bittiğini bilmiyor. Bakın bu kadar insan var burada. Yaşlıdan ya bir Allah'ın kulu bir baksın gece boyunca bir kadın burada kalabilir mi? Uyuyabilir mi sabaha kadar? 3 gündür burada insan kalıyor. Hasta olan var. Bunların bu kadar insan hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Bu kadar insana eziyet etmek yanlıştır. Bir kişinin kabahati yüzünden kavga etmiştir. Ondan dolayıdır. Bir müdür ya da muhafaza memurunun bunu yapma hakkı yoktur. Yasalara uyma hakkı vardır. Yasalara uymaya davet ediyoruz. Bu şekilde biz buraya sadece bir yakınımızı görmek için, bir olası ticaret için geliyoruz. Bizim başka bir amacımız yok. Ne silah taşıyoruz, ne uyuşturucu, hiçbir şeyimiz yok. Sadece yasalar, başka bir şey yok. Bu kadar insanın hiçbir suçu yoktur burada. Herkesin burada sadece bir işi gücü var onun için ya. Geceler boyunca bu kadar eziyet nedir ya Allah aşkınıza?
Seçer canı bile ben verin, seçer canı bile ben.
Yani 5 saat boyunca biz burada mahkum durumdayız ya. 2 gündür burada kalan var ya.
3 gündür oğlum.
3 gün ha. 3 gün Yani ya.
Kaç gün oldu?
Buradayız, aç susuz buradayız.
Aç susuz yani.
Yani bir memurun, bir müdürün bunları yapma hakkı var mı? Artık kim var orada memursa ya? Ya olayın ne olduğunu da bilmiyoruz. Biri diyor bir kadını tokatlamış. Ya bir hangi memur bir insanı tokatlayabilir? Boş ver kadın olmayı. Ne yapabilir yani? Bir güvenlik memuru nasıl vurabilir bir adama? Bunun suçu cezası neyse yapabilir. Ya da herhangi bir şekilde karı çıkmıştır. Ne varsa ne yoksa. Bir kişinin suçu bir kişidedir.
Bütün insanlar suçlu değildir ya. Bir kişi, siz onun hakkında işlem yapın. Cezasını verin. Yurt dışı yasağı koyun. Cezaevine koyun. Başka bir şey yok ya. Bak, başka bir şey yok.
Birinin günahını çekmek zorunda değiliz.
Bu kadar insanın kimsenin suçu yoktur burada.
Cezula bu rezillikten başka bir şey değil. Bize bu kadar çektirmeye hakları yoktur. Yeter artık, birisinin çektiği, birisinin yaptığı bir hatadan dolayı niye hepimiz çekiyoruz burada? Bu 3 gündür hepimiz buradayız. Yazık değil mi bu millete?
Ya bu kapıyı temeli kapatsınlar ya da doğru düzgün işini yapsınlar.
Hepsi de ihtiyaç sahibidir. Hani şimdi kimin ihtiyacı olmasaydı kim burada ne yapacaktı? Yeter artık, sesimizi duysunlar. Bize birisi sahip çıksın.